İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya Trabzonspor başlıyor, iyi seyirler. Çizgide Draguş. Draguş üzerine gitti rakibinin, Duarte'ye rağmen pasını verdi Eren'e. Eren içeriye gönderdi. Elle oynama itirazı var Eren'in. Draguş. Şimdi ona. Muhammed Can topu aldı. İçeriye baktı. Bir kez daha Draguş'a. Draguş ceza sahasında. Önünü boşaltmaya çalıştı. Draguş vurdu. Savunmaya çarptı. İtirazlar var. Top oyun alanının dışında. Mendy'nin presi var. Kemen. Top hala Kemen'de. Kemen uzaklaştırmak istedi. Ceza sahası içinde bir anlık hata. Tek vuruş. Draguş'tan savunmadan döndü. Muhammed Can kale sahasına. Visca! Visca! Visca dışarıya attı. 23. dakika. Edin Visca dışarıya atıyor. Edin Visca. Visca'nın pası. Muhammed Can bir çalım attı, kurtardı rakibinden. Şimdi pas. Edin Visca. Malheiro ceza sahasında çalım attı. Malheiro vurdu. Kaleci Muhammed. 28. dakika. Davidson. Davidson'un ortası. Savunmaya çarptı. Malheiro. Banza koştu. Simon Banza yerde kaldı. Maçın hakemi elini cebine götürdü. Sarı kartını çıkarttı. 38. dakika. Trabzonspor kullanacak serbest vuruşu. Muhammed Cem. Malheiro. İçeriye baktı. Tekrar Muhammed Cem. Sol ayağını aldı. Muhammed Cem yaptı ortasını içeriye. Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. Opoku. Trabzonspor yer alanının ortasında Opoku. Yerden pasını verdi. Kemen topu aldı. Kaleye baktı Kemen. Ondan Piontek'e. Piontek'in pası. Şimdi Deniz kaleye gönderdi Uğurcan. Pozisyon tamamlandıktan sonra Serkan Çimen'in bayrağı havada, avantajı bıraktı Zorbay Küçük.
Uğurcan. Lundstram. Lundstram yerde. Yardımcı hakemin ısrarlı bayrağı havada. Elini cebine götürdü. Sarı kartıyla geldi Zorbay Küçük. Kemen sarı kart görüyor. Hüseyin Uba'nın ardından Kemen de sarı kart gören futbolculardan biri oldu. Deniz geldi. Deniz yaptı ortasını ceza sahasına. Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. Piontek yerde. İşte izliyoruz. Mendy. Riskli bir pas oldu. Piontek top aldı. Piontek kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Dışarı yaptı. İşaret geldi. Bardi yaptı ortayı. Ceza sahasına kafa vuruşu. İkinci hamle. Muhammed. Berkay. Berat topu aldı. Davinson sol kanatta, sağ kanada Figueiredo'ya. Figueiredo top aldı. İçeri girme hazırlığında. Figueiredo vurdu. Kaleci elinden kaçırdı. Bayrak kalktı. Figueiredo'nun vuruşu Uğurcan elinden kaçırdı. Top ağlara gitti. Yardımcı hakem Serkan Çimen bayrağını kaldırdı. Opoku hemen kullandı Figueiredo'ya doğru. Eren. Figueiredo Eren koştu. Eren girdi araya, top aldı. Serbest vuruş dedi. Serkan Çimen. Sol kanada Bardi top istedi. Enis Bardi'ye. Bardi top aldı. Bardi. Bardi'nin pası. Ceza sahasına Eren top aldı. Şimdi Eren yaptı ortayı. Ceza sahasına bir vuruş. Gol! 90+1. dakika. Visca. Edin Visca. Papara Park'ta 90+1 Visca. Gelişine mükemmel vuruyor. Muhammed'in yapacak fazla bir şeyi yok. Simon Banza. Banza top aldı. Banza bekledi. Bardi topu istedi. Şimdi Bardi'ye doğru. Bardi kontrol etti. Enis Bardi. Bardi içeri girdi. Bardi'nin pası, ikinci gol şansı. Bir vuruş kaleci. %99'luk gol şansı Ozan Tufan. Zorbay Küçük son düdüğü çaldı. Papara Park'ta 90+1. dakikada Edin Visca'nın attığı golle Trabzonspor kazanıyor.